Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar Duman geçen biliyorsunuz rahat durmuyordu. Bugün de dayak yemiş kızan köpeklerinden. Herhalde kalabalık bir köpek buna çökmüş arkadaşlar. Kulağından yara almış. Şu anda Nazım Nazım yatıyor. Duman, dayak mı yedin la? Düzgün durmuyorsun oğlum. Geçen de sen çöktün köpeğe bak. İşte bunların doğası da bu işte arkadaşlar. Bir gün dayak yiyor, bir gün dayak atıyor, bir gün hiç doğuşmuyor, oynuyor. Ne yiyorsun lan? Vay yavrum vay, sucuk, mucuk, patates, karışım. <laughs> Aferin benim oğluma. Başka bacağında ne de var arkadaşlar. Evet, bacağından da diş almış. Vallahi akıllı duracaktın oğlum, yapacak bir şey yok. İşte arkadaşlar kulaklı köpeğin sıkıntısı da bu. Yani kulak kesiminde bir sefer de kurtuluyor. Ama kulağı olduğunda sürekli böyle yara aldığında arkadaşlar bildiğiniz kulağını yiriyorlar yani. O da kurtlanma yapıyor, daha sıkıntı yapıyor. O yüzden sıkıntı bunlar.